Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mercedes 240D fiyatlarını inceleyeceğiz. Nostalji sevenler videoyu sonuna kadar izlesin. Aracımız 350 bin lira, 80 model, 1980 model. Birçoğunuzun babasıyla yaşıt, amcasıyla yaşıt. Araç 343 bin kilometrede 72 beygir, dolayısıyla diğer araçlara göre çok az yakıyor. 2400 motora sahip. Aracın rengi sarı. Araç gayet konforlu. Mercedes'in en eskisi dahi konforlu bildiğiniz gibi. İç detaylarda ahşap detaylarda mevcut. Bütün eski Mercedes'lerde ahşap detay mevcuttur zaten. Aracın kadranı 160'lık ama kilometreye göre olmayabilir. Başka bir birime göre de olabilir. Araçta sunroof'ta mevcut. Aracın teknik özelliklerine göz attığımız zaman dizel 4 silindir 72 beygir. Aracın ağırlığı 1400 kilogram. Diğer aracımız 78 model. Aracın rengi vesaire solmuş. Fakat fiyatı gayet uygun, 155 bin lira. Arkadaşlar motor fiyatına araba alıyorsunuz. Her yeri çizik çarık olmasın demeyin yani. Çizik çarık da olabilir. Araca bu şekilde de binilebilir. İnşaata gidip gelmelik, eve gidip gelmelik, işe gidip gelmelik binebilirsiniz. Yani bu aracı aldınız, burayı yaptırmanız farz değil yani. Bu şekilde de binebilirsiniz. Dolayısıyla sıkıntı değil. Çünkü 155 bin liraya Mercedes araba alıyorsunuz. Yani hurda falan da değil, gayet yürüyen bir araç. Motor yürüyen güzel. Muayene 9. ayın 4'ü 2025'e kadar var. Kaportada ufak masraflar vardır yazmış. Arkadaş da biraz sallamış. Bunlar ufak masraf değil, büyük masraf. Fakat kafaya takılacak bir şey değil. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman 72 beygir dizel 4 silindir bir araç. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.